Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Allah Teala'nın izni ve inayetiyle Rabbimizin rahmetine, Ramazan'a dahil oluyoruz. Ramazan'a giriş yapıyoruz. Bu gece itibariyle Rabbimizin ihsanıyla, inamıyla bu dünyada buluştuğumuz bir aya giriş yapacağız. Teravih namazıyla Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkacağız. Gece sahurla ondan gelen bereketlerle hemhal olacağız. Ertesi gün oruçla Rabbimize niyazda bulunacağız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu gibi kardeşlerim, İzâ dakhala Ramadanu futtihat evvabul cenne ve gullikat evvabu cehennem ve sulsileti şeyatin. Ramazan ayı girdiği zaman buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları ise kapatılır, şeytanlar zincire vurulur. Kardeşlerim, öyle bir aya giriyoruz ki unzile fihil Kur'an diye tavsif edilen bir aya giriyoruz. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Hakim gibi büyük bir kitabı ümmete, insanlığa hidayet kaynağı olarak gönderdiği bir kitabı o gün, yani Ramazan ayında indirdiğini haber veriyor. İşte öyle bir aya girerken İFAM olarak bizler siz kardeşlerimizin evlerine, o çalışma alanlarına, kurumlarına, telefonlarına misafir olalım istedik ve bir programla karşınıza çıkalım istedik kardeşlerim. Bir ders, her gün bir ders olarak karşınızda Allah'ın izniyle bir hocamız olacak ve Ramazan boyu fetvalar ve dersler, sohbetlerle sizlere Ramazan'ın bereketini anlamanıza yardımcı olacak dersler yapacaklar kardeşlerim. Bir diğer dersimiz ise her gün bir peygamber duasıyla biz karşınızda olacağız. Peygamber efendilerimizin Kur'an-ı Hakim'de Allah Azze ve Celle'ye yalvarışlarını anlamaya, anlamlandırmaya, o duayla Rabbimize dua etmeye çalışacağız kardeşlerim. Adem Aleyhisselam'ın Rabbena zalemna enfusena diye Havva annemizle birlikte Allah Azze ve Celle'ye yalvarışını anlamaya çalışacağız. Yine Nuh Aleyhisselam'ın Rabbi gfirli ve li valideyye diye beni, anne babamı, müminleri bağışla şeklindeki duasıyla ya da Rabbin surni bima kezzebun şeklinde Hud Aleyhisselam'ın duasıyla böyle her gün bir peygamberimizin Duasını işlemeye çalışacağız ve hayatımıza bunu tatbik etmek için uğraşacağız kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bize dua etmeyi öğretmiş. Dua etmeye bizi teşvik etmiş kardeşlerim. Kur'an hakime baktığımız zaman ved'uhu havfen ve tama'a inne rahmetallahi karibun minel muhsinin buyuruyor kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle'den ümit var olunuz. Korkuyla ümit arasında olarak ona dua ediniz. Allah Azze ve Celle'nin rahmeti muhsinleri kucaklar, muhsinlere yakındır. Onlara içine alır. Onları cennete sokar. Cennete sokmaya vesiledir. Dolayısıyla Allah Teala'nın rahmetine iltica edin diye buyurmuştur. Bir diğer ayette kul men yunecikum min zulumatil berri vel bahri ted'unehu tadarruan ve hufiye. Yani böyle büyük bir tevazuyla, büyük bir gizlilikle kendi içinize kapanırken denizlerde ve karada, karada ve denizde, o denizin dalgaları arasında, karanın o karanlığının içinde Allah Azze ve Celle'den kim yardım dilerse, kim Ya Rab bizi kurtar şeklinde dua ederse kardeşlerim, buyuruyor Allah Azze ve Celle, leyin encana min hadihi lenekunenne mineşşakirin. Eğer bizi bundan kurtarırsan, bizi bu zulümattan, bu karanlıktan, bu batıl ideologlardan, bu ne ödüğü belirsiz insanların fideliğinde yetişmiş, onların fikriyatını gençliğe zerk eden o kötü fikirlerden, ideolojilerden bizi kurtarırsan Allah'ım sana şükreden kullardan oluruz şeklinde bakın duaya teşvik görüyorsunuz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu hakikati bize eddua'u silahul mu'min ve imadud din ve nuru semavati vel aradin diye işaret buyuruyor kardeşlerim. Hatırlatıyor bize. Dua müminin silahıdır. O dinin adeta direğidir ve sema ve arzın nurudur dua. O sema ve arzın bütün bir nuruna gark olmak için Allah Azze ve Celle'den mutlaka isteyecek, talep edeceksiniz. Ud'u rabbekum tadarrua ve hufye innehu la yuhibbul mu'tedin buyuruyor bakın. Araf suresinde Allah Azze ve Celle Rabbinize büyük bir tazarru, büyük bir tevazu ve büyük bir e, gizlilikle, içtenlikle dua edin ki eğer o dualara karşılık Allah Azze ve Celle'nin vermesini istiyorsanız o halde sizler Rabbinize güveneceksiniz. Ve izâ se'eleke ibadi anni fe inni karib. Bakın yine Rabbimiz buyuruyor. Bir insan bize, bir vali, bir devlet başkanı demiş olsa ki ben onlara yakınım, ben size yakınım, benden isteyin dese dünyada istemediğimiz şey kalmaz. Valinin bizi tanıması bile bizim için bir iftihar vesilesidir. Kainatı yoktan var eden Allah Azze ve Celle buyuruyor ki fe inni karib ucibu davete da'i izâ da'ani. Ben bana dua edene duasına icabet ederim. Ben o kullarıma yakınım.
İzâ se'eleke ibadi anni, orada ibadi ifadesi var kardeşlerim. Ve izâ se'eleke ibadi, benim kullarım anni benden sorarlarsa sana, onlara de ki ben onlara yakınım. Allah Azze ve Celle sizlere yakındır. Dua ettiğiniz zaman duanızı kabul eder. Dolayısıyla bakın bu ayette de Allah Azze ve Celle bizi duaya teşvik ediyor kardeşlerim. Duayı basite almayalım. Allah Teala'nın katında duamızla, ibadetlerimizle kıymetliyiz. Kul ma ya'bau bikum rabbi levla duaukum. Duanız olmasaydı Allah Azze ve Celle size niye kıymet versin ki? İbadetleriniz olmasaydı ellerinizi gece teheccüdlerde kaldırıp da Allah'ım Gazze'yi, Gazze'ye imdad eyle. Onlara bir çıkış yolu lütfeyle ya Rab. Siyonizmayı kahreyle. Doğu Türkistan'a çıkış yolu ihsan eyle Allah'ım. Kızıl Çin'i kökünü kazı Allah'ım. Kökünü kazımaya bizleri memur eyle Allah'ım şeklinde. Eğer sizin duanız olmayacaksa ne işe yararsınız buyuruyor Rabbimiz kardeşlerim. Bakın bizleri duaya teşvik ediyor. O halde bizler bu Allah Azze ve Celle'nin bu emirlerini esas alarak duanın en kalitelisini, silah dedik ya kardeşlerim, en stratejik olanını, yani peygamber dualarını esas alarak bu Ramazan'da her gün beş on dakikalık bir video ile Allah Teala'nın izni ve inayetiyle karşınızda olacak ve bir peygamber duasını anlayıp ezberlemeye çalışacağız kardeşlerim. Ezberledikçe de hayatımıza tatbik edeceğiz, onunla amel edeceğiz ve onların duası bereketiyle Allah Azze ve Celle'den ihlaslı olmayı talep edeceğiz kardeşlerim. İnşallah her gün bir peygamber duasını kısa bir şekilde e, anlatmaya gayret edeceğiz. Eğer ezberlemek için gayret ederseniz daha çabuk amel imkanınız ve ihlasa kavuşma imkanınız olur. Rabbim bizleri ihlaslı kulları arasına dahil eylesin kardeşlerim. Allah Azze ve Celle yar ve yardımcımız olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah Teala Ramazan'ı Gazze'deki kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile eylesin. Doğu Türkistan, Şam, Myanmar, Arakan, dünyanın bütün bölgesindeki, bütün bölgelerindeki Müslüman kardeşlerimizin kurtuluşuna Ramazan'ı vesile kılsın kardeşlerim. Allah Teala'ya emanet olunuz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullahe ve etubu ileyh.